Devasa konu eksiklerimi son kırk günde nasıl kapattım? Ya tabii ki ben son üç ayda da çok eksiktim ama son kırk günde de çok eksiktim. Hatta arkadaşlar ben son iki haftada çok eksiktim. Neden? Ben üç ay ara vermiştim. üç ay aradan sonra neden ara verdiğimi yorumlarda cevaplanabilir. Ben yine her videoda söylemek istemiyorum. Ve sonrasında arkadaşlar çalıştığım konular organik kimya, bitki, bunların hepsini bitirdim. Bir ayda oradan kaybettim. Limit türev integrali bitirdim. Hepsini kaldırdılar arkadaşlar sınavdan. Yani ben bir ayda oradan vakit kaybettim. O yüzden benim eksiklerim sürekli devam ediyor ve ben psikolojik bir süreç atlatıyordum sınav senesinde. O yüzden inanılmaz verimli de çalışamıyordum. O yüzden ben son bir ayda da çok eksiktim. Tabii ki çok şey anlıyordum, çok şey ilerliyordum. Ama mesela fizikte, biyolojide benim son bir aydaki netlerim altı yedi idi arkadaşlar. beş geldiği bile oluyordu ve ben konuları bir noktaya kadar getirmiştim. Demek ki ben konuları o kadar kötü halletmişim ki ve orada bile o kadar eksiktim arkadaşlar. Ve bu videoda bunları son bir ay bile olsa neler yaptım, hangi stratejilerle daha hızlı hallettiğimi anlatmak istiyorum. İhtiyacı olan var, e olmayan da bunu izlesin, bu tarz tekrarlar yapsın, inanılmaz işine yarayacak. Arkanıza yaslanın, kağıt kalem yine alın, bu videoda yine not tutun ve her periyotta kendinize bir hatırlatın arkadaşlar. İnanılmaz önemli bir video ile karşınızdayım. Hazırsanız başlıyoruz. Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir video ile karşınızdayız. Gerçekten devasa konu eksiklerimi nasıl kapattım? Son bir ayda gerçekten A Y T'de arkadaşlar yirmi yirmi beş net arttırdım. Çünkü fenim zaten çok kötüydü. E, matematikte de arkadaşlar gerçekten zor soru tiplerini trigonometride, fonksiyonlarda yapamıyordum. Onların da bayağı üzerine gittim. İnanılmaz güzel bir şekilde. Zaten benim konularım son hafta falan bitti. O yüzden konular ne zaman bitmeli gibi bir ölçüt yok. Verimli bitirdiğinde, gerçekten zor sorularını bile yapabildiğini düşündüğünde, bir iki kaynak bitirdikten sonra bu okeyliğe ulaştıysan konu o zaman bitiyor. Yani konuyu bir tür bir kaynaktan, kolay bir kaynaktan çözdüm. Konu bitmedi. Özellikle A Y T için yani konu bitmedi. Konuyu bitirme noktası son bir haftada bile olsa okey. Yani son bir haftaya kadar zaten denemelerle beraber konuyu götürebiliyorsun. Ben öyle yaptım. O yüzden konuların bitmesi için bir süre yok. Öncelikle arkadaşlar sıfırıncı maddemiz, az bir zaman kaldı. T Y T ve A Y T netlerinizi yorumlara yazmanızı merak ediyorum. Ve kendinize bir söz verin. Yani ben bu videoda anlatılan gibi çalışacağım. Yani doğru çalışacağım. kırk beş gün hedefim, sonucum ne olursa olsun kırk beş gün günde kaç saat çalışma sözü veriyorsan onu da yorumlara yaz. Yani buradaki amacımızı anladın mı? Yani senin on bine girmen önemli değil. Senin artık kırk beş gün on iki saat ya da kaç saat maksimum çalışabiliyorsan o kadar bizim hedefimiz. Yani bizim hedefimiz elimizden gelenin en iyisini kırk beş gün yapmak, kırk gün yapmak, bu videoyu ne zaman izliyorsan. Yani gerçekten bu bizim hedefimiz. Bunu yorumlara söz vererek yazarsan ve kanala abone olursan ve videoyu beğenirsen ücretsiz koçluk çekilişimize katılmış olursun. Yorumlarda kazananı açıklıyorum. Yani kazanana yorum cevaplıyorum. O yüzden yani kazanmadıysanız bir cevap göremeyeceksiniz.
Birinci maddemizle hemen başlayalım arkadaşlar. Ne kadar eksiktim? Öncelikle kendi sınav senemi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çünkü her seferinde hani kanala yeni kişiler geliyor. Eskilere de bir hatırlatma olacak. Arkadaşlar ben Aralık yirmide e, babamı kaybediyorum. Sonrasında üç ay ara veriyorum. Ve bu üç ayda hiçbir şekilde bir ders çalışmıyorum. Dershaneye falan gidiyorum ama dinlemiyorum falan yani. Psikolojik olarak çok zor bir süreç. Sonrasında geldiğimde e, o bir aylık süreçte pandemi gelmiş yani Covid, Covid'in geldiği zamanlar. Ben o zamanlarda arkadaşlar yine dedim bu sefer yavaş yavaş çalışmaya başladım. Limit türev integrali, bitki, organik falan bitirdim bir ayda. Sonra o konuları da kaldırdılar. Yani kaldı iki buçuk üç ay ve benim elim önümde devasa konular var. Çünkü fonksiyonları da yani on birinci sınıf konularını zaten çalışmamıştım ilk başta e, dershane falan on iki sınıf konularını işlediği için. Ve on birde on birde gördüm en son. O kadar da hatırlamıyordum. Bir tık hatırlıyordum. Bir tık temelim vardı. Belki senden daha iyi temelim vardı. Ama önemli değil. E, zaten netlerim benim de düşüktü. Belki aynı netlerdeydik. Belki ben daha hızlı hallettim ama olsun, sen daha fazla çalışıp bu aradaki farkı kapatabilirsin. Ve arkadaşlar bu son kırk beş günlük süreçte benim fizik netlerim, A Y T fizik netlerim beş altı, biyoloji netlerim beş altı ve konuları bir noktada bir yere ilerlememe rağmen bu noktadaydı. Zaten konuları son bir hafta bitirdim. Ve A Y T matematikte yirmi beş otuz arası, A Y T fizikte söyledim zaten, A Y T kimyada bir tık iyi geliyordu. dokuz falan geliyordu bu aralar. O bile ama benim hedefime göre çok kötüydü. Benim hepsini fullemem lazımdı. Çünkü ben ilk bin istiyordum. O yüzden inanılmaz stresliydim. Ama bu psikolojik, o üç aylık aranın verdiği psikolojik süreci iyi yönetmeye başlamıştım yavaştan. Çünkü ben daha önceden yapabildiğim matematiği şimdi yapamadığımda şunu hissetmiştim. Ya ben mal mıyım? Ben mallaştım mı? Halbuki psikolojik bir süreçti benim için. Çünkü ben bu üç ay ara verince bir şeylerde paslanmıştım. Ve bu biraz soru çözünce tekrardan geri gelmişti. Ve arkadaşlar siz de bu zamana kadar çalıştıysanız ve çalışmasanız da önemli değil. Sizin o pas gidecek ama yeter ki günde on iki on üç saat, yani maksimumunuzun kaçsa o kadar saat çalışmayı hedefleyin ve sadece mantığını öğrenerek bu videoda anlattığım gibi çalışmaya çalışın. Yani benim eksiklerim bu şekildeydi ve ben, ben bunları kırk beş elli günde, kırk günde, üç ayda bu süreçte böyle hallettim. Ve kırk günde bile çok kötüydüm aslında bazı şeylerde ve panik olmadım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İkinci maddemiz. on iki saatlik program yaptım ve bunu arkadaşlar pandemide, pandemiye girdiğimiz için biz bir beş arkadaş yaptık ve toparlanmıştık. Aslında biz pandeminin ilk bir ayı tamam ders çalışıyorduk ama bir boşlamıştık. Oyun falan oynamaya başlamıştık. Hemen bütün oyunlar silindi, bilgisayarlar kaldırıldı. Çünkü sınav ertelendiği için bir tık rahatlayıp biz bu hamleleri yapmıştık. Hemen onları kaldırdık ve biz beş arkadaş arkadaşlar saatlik program yaptık ve kendi programımızı kendimiz oluşturduk. Aralarda telefonla konuştuk, birbirimizi motive ettik. Aynı denemeleri çözüp akşamları deneme analizlerini beraber yaptık. Yapamadığımız soruları bir grup oluşturup onlara attık. Ve biz bu şekilde on iki saat çalışarak eksiklerimizin hepsini kapattık. Ve biz de bu noktada destek al olarak Hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim. Destek A Y K S nokta com'da paketler. Orada derece kampımız var arkadaşlar. Size hazır programlarımızla nasıl program hazırlamanız gerektiğini öğretip size özel bir program hazırlayıp hatta, hatta yani toplu görüşmelerimizde haftada iki kez benimle toplu görüşeceksiniz. Deneme analizlerini beraber yapacağız. Soru çözüm gruplarımız olacak. Hepsini beraber yaptığımız ve bir, bir ayı deneme analizleriyle eksiklerimizi çok güzel fark ettiren ve bunları çok güzel kapatan bir derece ortamı oluşturmak istiyorum. Neden? Ben sınav senemde bunun bana çok katkısı oldu. Çünkü ben psikolojik zor bir süreçteydim. Ben yalnız çalışamadım. Belki siz de tek başınıza çalışıyor olabilirsiniz ya da bir yerle çalışıyor olabilirsiniz ama burası daha verimli. Çünkü derece öğrencisi sana püf nokta verecek. Sana bu soru böyle çözülüyor diyecek. Bu şöyle çözülüyor diyecek. Seni on iki saat çalıştıracak. Motivasyonu, disiplini nasıl katacağını kendine anlatacak ve bu yolda güzel bir şekilde bir ay bunu yapacağız. Geçen sene bunu iki hafta yapmıştık ve gerçekten çok iyi dereceler gelmişti. Bu bir ay yapsak neler olur? Ve ben sınav senemde yapınca neler oldu? Hepimiz Boğaziçi'ni, Bilkent'i, Bilgi, Sabancı'yı, TOBB'u kazandık. Yani bir tane derece yapmayan yok o ekipten. Üçü ilk bine, ikimiz de ilk üç bine falan girdik gibi bir ortam oluştu. O yüzden size de bunu yaşatmak istiyorum. Yani siz benden olumlu etkilenin istiyorum. O yüzden hepinize destek A Y K S nokta com'a paketler kısmına bir inceleyin. Orada derece kampı olacak. Ona bir bakın. Şimdi arkadaşlar programımı anlatmak istiyorum. Şimdi ben sabah her zaman kalktığımda sekizde kalkıyordum. Bir gün üç saat fizik çalışıyordum. Bir gün üç saat biyoloji çalışıyordum. Sonrasında bir T Y T rutini, yani ya deneme ya branş denemeleri ya da A Y T genel deneme ya da A Y T matematik branş denemesi gibi böyle son kırk beş günüm kesinlikle bu şekilde geçti. Sonrasında işte sabah fizik çalıştım, yine öğlen bir şey yaptım. Fizik, biyoloji neredeyse her gün vardı. Kimyadaki tekrarlarım veya eksiklerim varsa onlar vardı. A Y T matematikte vardı. Bazen yoruldukça geometri akşamları programımda olmasa da çalışıyordum. Yani ben bunların hepsini eksikliğime göre, mesela fizik ve biyoloji haftada sekiz periyodu varsa matematiğin beş periyodu vardı. Çünkü onda daha az eksiktim. Kimyanın dört periyodu vardı. Çünkü onda daha az konum kalmıştı gibi bir ayarlama yapmıştım. Siz de bu tarz bir ayarlama yapın. Ve deneme üzerine çok güzel vakit ayırdım ve her günün son bir saati mor kısım yaptım. Yani arkadaşlar denemelerimi okudum. Böyle baştan sona fen, T Y T fen denememi okudum. A Y T fizik denememi okudum. Yani o son bir saatte deneme tekrarları, kaynak tekrarları, eksiklerin üzerine gitme, o yapamadığım soru tiplerine üç çarpı iki uygulaması, bir çarpı üç uygulanması, deneme analizine göre hem konu hem sorularla bunun tekrar edilmesi gibi bütün maddeleri yaptım arkadaşlar. Ve bu tarz bir program uyguladım. Ve konuları çalışırken her zaman mantığını anlamaya çalıştım. Anlamadığım kısmı geri sardım, video izledim. Kaynak çözdüm. Zor kaynaklar bu son bir ayda kesinlikle aldım. Özellikle arkadaşlar fizikte aromat mesela. Bak benim sınav senemde olmayan Ben, benim sınav senemde fizikte zaten kaynağım var, yeni kaynak almamıştım ama sonradan incelediğimde aromat kaynağının sınava inanılmaz yakın olduğunu ve böyle son bir ayda eksiksen özellikle bak sana inanılmaz hitap ediyor çünkü seviye seviye gidiyor. Güzel bir kaynak. Aromat'ı öneriyorum. Bunun yanında egzersiz de öneriyorum. Bu ikisi de benim sınav senemde yoktu ve ikisi de mükemmel. Ve ben şu an koçluk öğrencilerime bunları çözdürüyorum ve şu an çok iyi durumdayız. Onun için de kimyada orbital, ben sınav senemde son bir ayda orbital çözdüm ve inanılmaz katkısını gördüm. Son bir ayda gerçekten sınava birebir soruları vardı. Hani ben sınavı orada öğrendim. Yani sınav sorularını orada gördüm diyebilirim. Ve sonrasında arkadaşlar A Y T biyolojide de bilgi sarmal ve biyotik. İkisi de sınav yakın bak. İkisi de çok zor. Bilgi sarmal çok zor. Biyotik kolay. İkisi de sınav ayarı. E, bilgi sarmal sınavdaki detayları görmenizi sağlar. O yüzden daha garanti olur ama biyotik de tam sınavı görmenizi sağlar. O yüzden bunları çözebilirsiniz. A Y T matematikte zaten acil, orijinal, bilgi sarmal. Ben acil ve bilgi sarmalı çözdüm. Orijinal ama zaten biliyorsunuz en iyilerinden. İhtiyacınıza göre başka bir zor kaynakta çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben bu bu kaynakları çözmek, bu zor kaynakları çözmek çok önemli. Ve gerekirse iki tanesini almak çok önemli. Çünkü ben konu anlatımını anlamadığımda geriye sarıyordum. Yani ben konu anlatımı izledikten sonra şunu demiyorsam tekrar izliyordum. Aa çok mantıklı, bu konu böyle miymiş, çok kolaymış. Ben bunu demiyorsam tekrar izliyordum. E sonrasında e, fasikülüm varsa bazen fasikülden ufak bakıyorum çünkü az vaktimiz kaldı, fasiküle çok bakamayız. Soru çözüm videoları izliyordum. Mesela Tunç Kurt'tan, Eyüp Bey'den, bilmem neden. Bu tarz hocalardan soru çözüm videoları izleyip yani konunu anladım, tam sorunun nasıl çözüleceğini öğrenip sonra bu kaynakları çözüyordum son kırk beş günde ve gerçekten inanılmaz işime yaramıştı. Sizin de bunları çözmenizi kesinlikle öneririm. Zaten kapaklarını da ekranda gördünüz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, çalışma arkadaşlarımla deneme analizlerini birlikte yapıyorduk. Şimdi bu deneme analizinin detaylı yapma noktası çok önemli. Çünkü sen bir soruyu bazen o, onun uygulamasındaki hocanın çözümünü dinlediğinde inanılmaz iyi anlayamayabiliyorsun. Yani onu gerçekten bir arkadaşın, aa bu böyle bak sen büyük ihtimal şurayı karıştırıyorsun. Hani senin nereyi iyi karıştırdığını tahmin edebiliyor çünkü o da önceden karıştırmış. Yani aslında derece öğrencisinin size bu noktada katkı sağlaması da inanılmaz faydalı olduğu için zaten biz bu işi yapıyoruz fark ettiyseniz. Ve sizin de bunu arkadaşlarınıza sormanız ya da bizim paketimizi almamız, bizim derece kampımıza katılmanız inanılmaz önemli. Arkadaşlarınıza sorun, siz uğraşın ama öncesinde beş dakika on dakika. Ve bu son süreçte gördüğünüz her soruyu öğrenirseniz sınavda inanılmaz iyi bir sıralama yaparsınız. Yani sen kaynakta yapamadığın soruyu öğrenmeden geçersen ve onu bir yere biriktirip akşam da bakmazsan olmaz. Ama öğrendiğinde akşam bakacaksın, üç gün sonra bir daha bakacaksın ve bunu sürekli tekrar ederek, ya bu çalışma sistemi zaten çok önemli, tamam mı? Ve fazla kaynak. Ya bazen bir kaynak çözersin çok fazla yanlışın ve süren çok kötüdür ve anladığını düşünmüyor. Bir kaynak daha alacaksın. Yok son kırk beş gün kaldı çözülmez falan. Çözülür. Vaktinde var yani on iki on üç saat çalışılabiliyor. Çalışabilirsin, yapabilirsin. Vaktin var. Yani gereği kadar çalışarak mantığını anlamadan ilerliyorsan ilerleme ya. Gerçekten önemi yok. O yüzden bu şekilde çalışman lazım. Beşinci madde arkadaşlar, bir önceki videomuzda da aslında bunu anlattım. Branş denemeleri, spesifik tekrar ve Baştan başlayan tekrarların beraber yürütülmesi lazım. Az önce söylediğim kaynaklarla bunları yürütebilirsiniz. Mesela arkadaşlar branş deneme ne demek? beş gün fizik çalışıyoruz. Yine aynı örneği vereceğim. Ya da beş gün mata-, altı gün matematik çalışıyoruz. Bunun iki günü branş denemesi. Tamam mı? Bunun üç günü baştan başlayan tekrar, yani ne bileyim belki orijinali yeni aldın sen ya da acili yeni aldın ya da bilgisayar malı yeni aldın. Bunları yeni aldın ya, bunlar baştan başlayacaksın. üç gün bunlar buna ayıracaksın. Branş denemelerini ayırdın. E bir günde de spesifik tekrar. Mesela denemede sürekli limiti yanlış yapıyor. Limitten çat üç test. E, o kaynaktan. Yani üç test yeterli ama beş test. O test çözerken yine mi anlamı? Soru çözüm videosu. O soru çözüm videosu da mı yeterli değil? Konu anlatım. Yani eksiğin var. Bunu biliyorsun. Deneme çözerek anladın bunu. E, bunun peki çözümü var. E çözümü nereden anlayacaksın? Bu dikkatsizlik eksiği, eksikliği mi? Konu eksikliği mi? Pratik eksikliği mi? Pratik eksikliği ise soru çözeceksin. Dikkatsizlik ise yine soru çözeceksin. Konu anlatım eksikliği ise konu anlatıma döneceksin. Bazen pratik eksikliği veya böyle o ufak şeyleri, o soru tipini nasıl çözeceğini bilmiyorsan soru çözüm videolarıyla da halledebilirsin. Ya da kendi notlarını okuyarak da halledebilirsin. Yani dert var, devası var. Devası ne boyutta olmalı? Dert ne boyutta? Bunları iyi fark etmen lazım. Yani arkadaşlar benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Yani bu kırk beş günde de eksikler kapatılabiliyor. Ben kapattım. Yok abi senin temelin vardı cartçur. Tamam benim temelim vardı. Sen kapatamazsın. Sen kendi moralini bozmaya devam et. Başkalarıyla kendini kıyaslamaya devam et. Sen benim başardığımı başaramayacaksın. Kendine güvenmiyorsun. Ben senden daha iyiyim demen lazım kendine. Ben başaracağım hiç başaran olmasa bile demen lazım kendine. Ben bu temeli de sağlamlaştıracak, daha kolay bir kaynağı çözüp ortanın yarısını çözüp zoru da çözebilecek vakit yaratacağım. Günde on üç on dört saat, on iki saat çalışacağım. Saatlik programıma uyuyacağım. Bu, bu, bu programa uyacağım. Deneme üzerinde detaylı yapacağım. Yapamadığım sorularla inatlaşacağım. Soru çözüm videolarını izlesem bir de kendimi anlatarak, deftere yapıştırarak ilerleyeceğim demiyorsan zaten sıkıntılı. Yani şu an kırk beş gün psikolojik süreç. Bazılarınız bıktı, yoruldu, eh falan diyor. Eh deme. Ya ben şu an belki ilk bine girebilirim. Netlerim iyi. Bak çok iyi olsam bile. Ama ben ilk yüze de girebilirim çok iyi çalışırsam. Bütün eksiklerimi fark edip üzerine gidersem. E ben yüz bine girebilirim. Hedefim yüz bin de olabilir. Ama ben belki elli bine girip çok daha iyi bir ile, çok daha iyi bir üniversite, çok daha iyi bir bölüme gidebilirim. İstediğim bölümü seçme imkanına ulaşabilirim. Neyse hedefin yoksa falan filan. Yani bin tane yolun var. İnşallah olacak ama. Ben de bu süreçte yanındayım. Videolarımıza devam ediyoruz.